Bir vazoda yirmi bir tane gül vardır. Bu güllerin on iki tanesi kırmızı değil, on dört tanesi sarı değil, on altı tanesi beyaz değildir. Kırmızılar X, sarılar Y, beyazlar Z ise X artı Y eksi Z. Arkadaşlar bunu şuradan düşünebilirsiniz. Bu soruya bir örnek verirsek. Diyelim ki bir karşımızda bir insan var ve cinsiyeti erkek. O zaman biz bunun cinsiyeti için ne deriz? Kadın değildir. Burada da aynı şeyi yaparız. Yani on iki tanesi kırmızı değilse kalanı kırmızıdır. Nasıl buluruz o zaman? yirmi birden on ikiyi çıkartarak. on dört tanesi sarı değilse kalanı sarıdır. O zaman ne yaparız? yirmi birden on dördü çıkartırız. on altı tanesi beyaz değilse kalanı beyazdır yani. O zaman ne yaparız? yirmi birden on altıyı çıkartırız. beş. Bize neyi soruyor? X artı Y eksi Z. Yani X dediği şey kırmızı. Kaç tane kırmızımız var? dokuz. E, Y dediğimiz şey sarı. Yani kaç tane var? yedi. Z dediğimiz şey beyaz. Kaç tane var? beş. dokuz, yedi daha on altı. beş çıkar. Cevabımız on bir. Burada soruda işlemsel olarak yıpratıcı bir şey yok. Şuna dikkat edin. Kırmızı değildir dedi, diyorsa kalanı kırmızıdır. İkinci soruya bakalım. Bir düğünde seksen kişi vardı. beş evli çift daha gelince kadın sayısı erkek sayısının iki katı oluyor. Başlangıçta kaç tane erkek vardır? Arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Düğünde seksen kişi varsa x tane kadın vardı, seksen eksi x kadın vardı. Bunu neden seksen eksi x dedim? Çünkü totalde seksen kişi olduğu için. Sonra bize ne diyor? Buraya beş tane evli çift daha geliyor. E o zaman ne yaparım? beş eklerim. Ne yaparım? beş eklerim. O zaman arkadaşlar burası şöyle olmadı mı? seksen beş daha seksen beş eksi x olmadı mı? Burası da zaten x artı beş. Bana ne diyor? Kadın sayısı erkek sayısının iki katı oluyor. Bu şu demek arkadaşlar. Yani ben erkeklerin sayısını iki ile çarptığım zaman kadın sayısına eşit olacak. Erkeklerimizin sayısı ne oldu? seksen beş eksi x. O zaman bunu iki ile çarpacağız. Çarpmak demek arkadaşlar burada ne yapacağız? Dağıtacağız bu ikiyi. Dağıtalım. Burada zaten x artı beş. X artı beşte herhangi bir işlem yapmıyorum. iki ile seksen beşi çarparsam yüz doksan eder. Pardon, yüz yetmiş eder.
Eksi iki x. Size burayla alakalı hep şunu söylemiştim. Arkadaşlar her zaman küçük büyüğün yanına gider. Her durumda küçük büyüğün yanına gider. Burada küçük olan kim? Eksi iki x. O zaman hop buraya. Ne oldu? Eksi iki x karşıya artı iki x olarak geçer. Taraf değiştirdi çünkü. Bu buraya geldiyse terazinin dengesi bozuldu. O zaman bunu buraya götürürüz ki terazi eski dengesini bulsun. Artı beş nasıl geçer? Eksi beş olarak. Sonra ne yaparım? X iki x daha üç x. yüz yetmiş eksi beş yüz altmış beş. Her zaman kuralımız nedir? X'i yapayalnız bırakmak. O yüzden ne yapıyorum? Her iki tarafı üçe bölüyorum. Böldüm. X kaldı. Her iki tarafı bölersem, baktım bölemiyorsun, kenarda böl. Bunda hiçbir şey yok. beş kere üç on beş. beş kere üç on beş. Yani x eşittir elli beş. Bize kimi soruyor ama başlangıçta kaç erkek vardı? elli beş tane kadın varsa seksenden elli beş çıkartırsak yirmi beş tane de erkek var. Bunu şöyle de yapabilirdik bu soruyu. Erkek, erkeklere x deyip kadınlara seksen eksi x desek de aynı sonuç çıkardı. Devam ediyorum. Bir bilet kuyruğunda Hazal'ın önündeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısının üç katıdır. Sırada yirmi beş kişi var ise Hazal kaçıncı sıradadır? Şimdi şuraya bir kuyruk çizelim. Bize ne diyor? Hazal'ın önündeki kişi sayısı arkasındakinin üç katıdır. Hazalcığımız önünde daha çok kişi olduğu için buraya koyuyorum. Önündeki kişi sayısı arkadakinin üç katıysa arkadakine x dersek önünde üç x kişi olmaz mı? Ve burada bir de ne var arkadaşlar? Ayrıyeten Hazal var. Yani sırada toplam üç x, bir x daha, dört x bir de Hazal yok mu? Toplamda kaç kişi varmış? yirmi beş kişi. üç x, bir x daha dört x. dört x artı bir eşittir yirmi beş ise arkadaşlar ne yaparız? Önce x'i yalnız bırakmak için sabit terimi karşıya atarız. Taraf değiştirdiği için işareti artı ise eksi, eksi ise artı olur. O zaman dört x buradan yirmi dörde eşit olmaz mı? Sonra ne yaparız arkadaşlar? X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı x'in katsayısına böleriz. X eşittir yirmi dört bölü dörtten altı. Zaten bize neyi soruyor? Hazal kaçıncı sıradadır? X'i bulduk altı ise üç çarpı altı on sekiz etmedi mi? Yani Hazal'ın önünde totalde on sekiz kişi var. Bir de Hazal burada. O zaman Hazal kaçıncı sıradadır? on dokuzuncu sırada.
Bir izci kampında on adet çadır vardır. Çadırlarda iki ya da üç kişi kalmaktadır. Kampta yirmi dört kişi olduğuna göre kaç çadır, çadırda üç kişi vardır? Bu soruları sınıfta çözdüğümüzde size demiştim ki bu sorular aklınıza hayvan, e, karşınıza hayvan ayağı olarak çıkabilir, otel odası olarak çıkabilir, burada çadır olarak çıkmış. Bunun mantığını bir kere anladıktan sonra hiç sıkıntı yaşamazsınız. Önce diyorum ki iki kişi ve üç kişi. Bunu her zaman bu şekilde yazmak zorundasınız. Ne diyor bana? üç kişiliği soruyor ya. üç kişiliğe x diyeyim. Böyle sorularda her zaman büyük olana x deyin. Çünkü arkadaşlar negatif sayılarla uğraşmamanız için. O zaman x tane üç kişilik çadır varsa, toplamda on tane çadır varsa arkadaşlar on eksi x çadır yok mu iki tanesinde? Şimdi şöyle düşünelim. Arkadaşlar iki kişilik üç çadır varsa toplamda orada altı kişi kalmaz mı? Kalır. O zaman arkadaşlar iki kişilik on eksi x çadır varsa iki ile on eksi x'i çarpmaz mıyız? E x çadırı varsa her birinde üç kişi kalıyorsa üç ile x'i çarpmaz mıyız? Toplamda kaç kişi var? yirmi dört. E ikiyi dağıtıyorum. yirmi. iki kere eksi x, iki x artı üç x eşittir yirmi dört. Burada iki tane x'li ifade var. Bunları teke düşüreceğiz. Nasıl? Eksi iki x ile artı üç x'i toplarsak ne kalır geriye arkadaşlar? Artı x kalır. Neden artı oldu eksi olmadı? Büyük olan sayının, yani üçün kat önündeki işaret artı olduğu için. Bu yirmi dörde eşit. yirmiye taraf değiştiriyorum. Yani cevabım dört. Bana neyi soruyoruz zaten? Kaç çadırda üç kişi var? dört. O zaman kaç çadırda iki kişi var? altı. X ve Y ters orantılı sayılardır. X dört iken Y kırk ise X kaç iken Y otuzu. Ters orantı diyor. Ters orantı dediyse arkadaşlar her zaman aklımıza şu gelmeli. X dört iken Y kırk, X'i bilmiyorum, Y otuz iki. Ters orantı demek her zaman karşılıklı çarpmak demektir. E o zaman ne yapıyorum? dört ile kırkı çarpıyorum. Bu aynı zamanda x ile otuz ikinin çarpımına eşitmiş. E, dört kere kırk yüz altmış. otuz iki çarpı x otuz iki. Her iki tarafı ne yaparız arkadaşlar? X'in katsayısına böleriz.
Sadeleşti. yüz altmışı otuz ikiye bölersek beş kere. X eşittir beş. Doğru orantı olsaydı ne yapardık? İçler dışlar çarpımı yapardık. Heh, şuna da dikkat edin. X dört iken Y kırk, e, X beş iken Y otuz iki. Yani bu artmış, bu azalmış. O yüzden ters orantılı. Devam ediyorum. A sayısının yüzde altmışı B sayısının yüzde seksenine eşittir. A eksi B eşittir yirmi ise A kaçtır? Soruya baktığınız zaman biraz karmaşık görülebilir. Ama basit bir mantığı var. Aslında size anlattığım bir mantığı var. A ile yüzde altmış çarpsak, B ile de yüzde sekseni çarpsak. Hatırlarsanız size demiştim ki ikisinin de paydası birbirine eşitse paydayı görme. E ne oldu arkadaşlar? altmış A eşittir seksen B. Şunu da düşünemez miyiz arkadaşlar? altmış ile sekseni de en sade haline getirirsek her ikisi de yirmiye bölünmez mi? Niye yirmiye böldüm? En sade haline getirmek için. Burada üç A kaldı. Burada dört B kaldı. Bununla alakalı size demiştim ki e burada dört var, burada üç var. O zaman A gördüğün yere dört K yaz. B gördüğün yere üç K yaz. Niye dört, niye üç yazdım? üç kere dört on iki, üç kere dört on iki olsun diye. E A eksi B'yi vermiş bana. Yani dört K eksi üç K neymiş arkadaşlar? yirmi. dörtten üç çıkarsa bir. O zaman K dediğimiz şey yirmi değil mi? E K'yı bulduk. Biz A'ya ne demiştik? dört K demiştik. dört çarpı yirmiden seksen. Sorumuz bu kadar basit. Aslında soruyu kavramakta bir tık sıkıntı çıkıyor. Yoksa bu sorunun neredeyse aynısını sınıfta çözmüştük. Devam ediyorum. Heh. X, Y, Z pozitif birer sayı olmak üzere X bölü iki, Y bölü üç, Z bölü dört birbirine eşit olduğuna göre Z bölü Y eksi X kaçtır? Burada şunu yapacağız. Bunların hepsi aynı sayıya eşit olsun. Yani X bölü iki de K'ya, Y bölü üç de K'ya, Z bölü dört de K'ya eşit olsun. O zaman X gördüğüm yere iki K yazmaz mıyım? Ya da Y gördüğüm yere üç K, Z gördüğüm yere dört K yazmaz mıyım? Yazıyorum. Z bölü Y eksi X'i soruyor. dört K bölü üç K eksi, eksi iki K.
dört K'yı yazdım. üçten iki çıktı. K kaldı. E bunlar sadeleşti. dört. Hepsini geç. K ile hiç uğraşma. Z gördüğün yere yaz dördü. B gördüğün yere yaz üçü. X gördüğün yere yaz iki. Hiçbir şey yapamazsınız. Bir sınıfta bulunan Azmi, Cezmi ve Rahmi için. Cezmi'nin Azmi'nin boyunu oranı dört bölü beş. Cezmi'nin Rahmi'nin boyunu oranı beş bölü üç. Üçünün toplamı yüz yetmiş bir santimetre ise Azmi'nin boyu kaçtır? Arkadaşlar burada bakıyorum ortak olan kim? Cezmiler. O zaman ne yaparız? Cezmileri eşitleriz. dört ile beş nerede eşitlenirler? yirmide. Yani burayı beş ile çarpıyorum. Burayı dört ile çarpıyorum. Niye eşitledim? E çünkü eşit olacak ki diğerlerinin oranlarını bulabilelim diye. Yani Cezmi bölü Azmi ne oldu? yirmi bölü yirmi beş. Cezmi bölü Rahmi ne oldu? yirmi bölü on iki. Yani bu ne demek oluyor? Cezmi'nin yaşı yirminin katı. Boyu pardon. Azmi'nin boyu yirmi beşin katı. Rahmi'nin boyu on ikinin katı. E bunları toplayalım o zaman. Çünkü üçünün toplamını verdi bize. yirmi beş K diyelim. yirmi K artı on iki K. Niye K dedim? Çünkü katı dedim ya. Katı dediğim için yanına K, K koyuyorum. yirmi beş, yirmi daha kırk beş. on iki daha elli yedi. Yani bunların yaşının toplamı elli yedinin katı olacak. Bizim ihtiyacımız olan ne? Bu kat dediği sayının kaç olduğunu bulmak. E, elli yedi katı yüz yetmiş bire eşitliyorum. E, her zaman harfli ifadeyi yalnız bırakırız. Her iki tarafı elli yediye bölerim. K eşittir üç. K'yı bulduk. Bize kimi soruyor? Azmi. Azmi'nin boyunu, yaşını, boyunu biz ne bulduk? yirmi beşin katı. O zaman arkadaşlar ne yaparız? yirmi beş ile üçü çarparız. yetmiş beş. A bölü B eşittir C bölü D. Bu da dörde eşit olduğuna göre K kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Yani burada şunu yapabiliriz. E biraz önce yaptık ya. A bölü B'yi dörde eşitleyelim. C bölü D'yi de dörde eşitleyelim. O zaman A dediğim şey dört B değil mi? C dediğim şey de dört D değil mi? Hı. Şimdi arkadaşlar burada birbirine benzetme durumu var. Şöyle düşünebilirsiniz. Aklınıza şu gelebilir. Mesela iki kilo elma aldıysam ne derim? Ya da e, arkadaşınız elinde bir defter varken ne dersiniz? Benimki de bundan.
Benim defterimde seninkinin aynısı demek yerine benimki de bundan dersin ve ne demek istediğini anlatırsın. Burada da aynı şeyi yapacağız. Bunları B'ye ve D'ye benzeteceğiz. Neden B'ye ve D'ye benzetiyoruz? Daha küçük oldukları için. Küçüğe benzetiriz. Bunu hep size şey örneği veririm. Mesela birinde beş lira var, öbüründe on lira var. Biz parası çok olana göre mi hareket ederiz? Parası az olana göre mi hareket? Parası az olana göre harcama yaparsın. E, olmayan bir şey çünkü nasıl harcayacağız ki? Burada da tam olarak aynı mantık var. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? A gördüğüm yere dört B yazıyorum. Kare olduğu için ilk karesini alabiliriz. C gördüğüm yere de dört D yazıyorum. Burada D var, burada B kare var. Şimdi gençler, kare dedi ya, her ikisinin karesini alacağım. Yani dördün karesini alacağım on altı, B'nin karesini alacağım B kare, dört D bölü D çarpı B kare. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Burada içeride beş sayı olsa beşinin de ayrı ayrı karesini alacağız. Hani mesela iki çarpı üç çarpı beş veriyorsa ayrı ayrı alacağız. Ya da birbirinden farklı beş harf olsa her birinin karesini alacağız. Bir tanesini alıp bıraktık diye bir şey yok. Ve birbirinin benzer olanları birbirini götürür. Biri aşağıda, biri yukarıdaysa. B kare ile B kare gitti. D ile D gitti. Yukarıda on altı çarpı dört kaldı. on altı çarpı dört dediğimiz şey de altmış dört. Bize böyle bir tablo vermiş. Diyor ki bu üçünün toplamı on dörde eşit. Bu üçününki on üçe, bu üçününki yirmi sekize. Sütunları topladığımızda da yıldız, kare, üçgen ve kareye eşit. O zaman diyor bu üçün, bunların toplamı kaçtır? Şimdi bu soruyu bir uzun uzun yapmak var, bir kısa kısa yapmak var. Bir önce yolunu anlatalım. Arkadaşlar bakalım. iki x, x daha üç x artı beş on dörde eşitmiş. O zaman ne yapıyoruz? X'i yalnız bırakıyoruz. Her iki tarafı bir de üçe bölelim. X'i bulduk üç. Bu üç ise bu altı. Diğerine bakalım. üç y eksi y artı üç on üç. üç y'den y çıktı iki y artı üç eşittir on üç. üçü buraya atarsak iki y ona eşit olur. Her iki tarafı ikiye bölersek y eşittir beş. Yani burası on beş, burası beş, zaten orası üç.
Buna bakalım. dört artı dört z artı iki z eşittir yirmi sekizmiş. Ne yaparız? dört artı altı z eşittir yirmi sekiz ise dördü hop karşıya atalım. altı z yirmi sekiz eksi dörtten altı z yirmi dörde eşit olur. Her iki tarafı altıya bölersek z eşittir dört olur. Bulduk. Burası ne oldu? Hmm, sekiz. Burası on altı. Burası dört. Bakıyorum arkadaşlar. altı on beş daha e, altı on beş daha yirmi bir. dört daha yirmi beş. üç on altı daha on dokuz. beş çıkar. on dört. beş üç daha sekiz. sekiz daha on altı. Hepsini toplarsak cevabımız elli beş oldu. Devam ediyorum.